Zilliler, parayla alkışçı tuttukları nasıl da belli. Gösteririm ben onlara.
Sinirlenme artık. Sahne sırası senin. Hadi kraliçem benim.
Seyirci ne kadar zevksiz, her önüne geleni alkışlıyor.
Yanılıyorsun, öyle olsaydı ilk önce seni alkışlarlardı.
Başlamayın gene. Kamelya sıra sende hadi.
Suyumuz kaynadı Türkan, Kamelya bizi buradan sepetletir.
Patron 2 ay daha kontratımızı uzatacağını söylemişti.
Ay! Türkan çabuk gel, dudağıma bir şey oldu.
Dudağın kanıyor Serpil, nasıl oldu bu?
Bilmiyorum, ruju sürünce kesildi. Şuraya bak, rujun içinden çıkana bak. Ah!
Kamelya yapmıştır bunu. O süslü kuklanın saçını başını yolmalı. Hak etti bunu zilli.
Yok canım, dur güzelim, yapma şimdi.
Aa, deli mi bu? Aa! Köpek faslından tekmeyi seyrettiniz. Şimdi de dayak makamından şarkılar.
Ay çıldırmış, polis çağırın!
Aa, ekmekle oynamanın ne demek olduğunu anlayacaksın şimdi.
Türkan! Kaşınıyorsun sen!
Bu iğne için. Bu da akıttığın kan için.
Gösteririm ben sana şimdi! Senin o bitli saçlarını yolacağım!
Boşuna uğraşma, takma değil seninkiler gibi.
Bırak diyorum beni!
Al bakalım, saçını görün süslü karının. Al sana!
Ne yapıyorsunuz? Delirdiniz mi siz? Bırakın! Ay!
Karışma sen moruk! Takma dişlerini yuttururum sonra sana!
Ay! Mahvoldum. Ocağımı söndürdü bu deliler.
Dur! Aa, yeter artık güzelim, yeter, yeter, dersini verdin onun, bir daha kimsenin ekmeğiyle oynamaz.
İsterse oynasın. O zaman da musalla taşını uzatırım haspayı.
Tabii tabii, yapar.
Gidin gelmeyin artık. Kovuyorum sizi. Kovuyorum, anladınız mı? Kovuyorum.
Elveda Yıldız Gazinosu. Güzel bir rüyaydın bizim için.
Rüyayı ben bozdum. Seni de güç durumda bıraktım hırsım yüzünden.
Çocuk gibi konuşma. Benim için yaptın her şeyi. Senin gibi bir arkadaşa 100 tane yıldız feda olsun.
İşsiz kalsak da mı?
Aç kalsak bile.
İyi akşamlar Türkan.
İyi akşamlar. Garip bir tesadüf bu.
Tesadüf değil, seni bekliyordum.
Hoşça kal Türkan.
Benden koptuktan sonra izledim seni. Yaşantını ve programını çok basit buldum.
Basit olabilir ama dürüsttü.
Benimle evlenir misin?
Evlenmek mi?
Evet, sanırım bu teklifimde çirkin bir taraf yok.
Güzel bir teklif, teşekkür ederim. Ama sizi sevmiyorum ben.
Bir gazino yaptırıyorum. Oranın baş solisti olabilirsin. Teklifime evet demeni bekliyorum.
Faydasız bir bekleyiş olur bu.
O halde biri var.
Kimse yok, kolumu bırakın.
Seni mahvedeceğim Türkan, ayaklarıma kapanacaksın benim.